Ya arkadaşlar, önceki videoda depolama alanı yetmediği için şey videoyu kısa kesmek zorunda kaldım. Depolama alanı yetmediği için birkaç tane video sildim. Ee, birazcık ya şey yollamayın be, bir şey yollamayın. Şunları kapatacağım. Şeyleri, çankları şöyle çok az yapacağım. Hmm. Şöyle yok, değiştirmesin, hiç sevmiyorum. Güzel gökyüzü. Kamera sarsıntısı olmaz. Oyuncu oyuncular aldı. Çok kasıyor hala ama olsun. Aa, böyle de hızlı olduğum belli olmuyor. Yavaş gibi gözüküyorum. Şunu açayım. Hmm, neredeydi o? Forlu bir şey ha. Şöyle ha. Artık daha hızlı olduğum gözüküyor. Şimdi şuradan hemen bir tane hmm, zaten elim şey gibi. Şöyle şeylerim var. Buna ihtiyacım yok. O yüzden bir tane kazma yeter bize. Benim şeyim neden orada? Eski seviyeme atmış beni ya. Şöyle. Tamam. Şu. Böyle. Kalkanı kıracaklar. Hay. Kalkan bozuldu. Al bakayım. Şöyle. Tamam. Ee, şuradan bir de madene inelim. Şöyle. Bakırla bir şeyler vardı. O yüzden bakır da alacağım biraz. Bakır zaten çok geliyor. Bakırla sanırım şazam yapılıyordu. Şazam başka ne lazımdı? Elmas falan da lazımdı sanırım şazam için. Kömür ihtiyacım ihtiyacı var. Şöyle.
Şöyle şunları kıralım. Bazı insanlar çok saçma şeyler yapıyor ve bir sürü beğeni geliyor onlara. Sadece mesela modlardan çeyreğini gösteriyor. Milyonlarca beğeni geliyor onlara. Bana ben direkt modları tanıtıyorum. Beğeni falan gelmiyor. Çok az geliyor. Hatta adamlara yorum da atıyorlar. Bana nedense gelmiyor. Onu anlamıyorum işte arkadaşlar. Beğeninin yanında lütfen yorum gibi şeyler de atar mısınız? Şöyle mahanda maden. Maden de pek düz gibi durmuyor ama. Ama neyse, düz ne işe yarayacak? Düz olsun yeter. Okey. Şöyle havada da bir tane, tavanda da. Bir stekten daha fazla oldu bile büyük ihtimal. Bakayım. Evet, bir stek yirmi bir tane olmuş. Ve Can Dungeon şey buldum lan. Oha, bu kadar şanslı mıyım ben? YouTuber şansı değil. Arkadaşlar kesinlikle YouTuber şansı değil. Şöyle. Bir daha spam olursa yalnız uçan tekme özel gücümü kullanacağım. Heh, tamam. Dedim ben. Madenin aşağısı pek güvenilir durmuyor ama. Anam ölüyorum. Allah. Şöyle. Yap. Ya arkadaşlar yine depolama alanı yok diye uyarı geldi. Hani normalde arkadaşlar bir de hiç gelmiyordu bu uyarı. Bildiğin oyun çöküyor. Dünya kapanıyor bildiğin. Oyuna giremiyoruz. Ya bunlar niye sürekli değişiyor? Kalkan oradaydı. Şöyle. Kırayım da. Arkadaşlar bu seri gibi şeyde amacımız ölmeden oyunu bitirmek. Hı.
Ya ben... Ya arkadaşlar aynı sıkıntı yine dünyalar silmek zorunda kaldım. Şu slime de sesi beni sinir etti. Bir tane vurayım. Demirler güzel. Şöyle. Bakır da işe yarar Shazam için. Şöyle. Kırıldığı zaman yeni şey yapacağım. Şundan buraya toplayabilir miyim acaba? Öyle. Aha birazını topladım valla. Bir stek olmuş. Shazam için kaç tane demir blok lazım? Şey blok lazımdı. Aha da kırıldı artık. Şey yapmaya denebilirim. Şuradan şöyle. Kendim ufak bir yeri kapatayım da. Şöyle kumla falan. Tamam. Okey. Şimdi şuradan iki tane fırın. Şöyle. Kazacak yerim yok. Taş kazmaya kıracağım. Ev gibi bir şey yapacağım buraya bir sürelik. Ve buraya bir stek. Ben şundan bir yarısını kopartayım. Hop girdi. Buraya girdi. Şimdi buraya on üç. Ve hop. Bunun ben on iki yarısını. Buraya da diğer yarısını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shazam'ın güçleri en iyilerinden biri. Redstone da lazımmış. Bu ne? Yok ya, benim zaten kalkanım var bir elimde. Bunlar Batarang doğrusu yapabilirim. Bu ne? Patlayıcı batarang. Bunları iyice level atlaya atlaya. Ha, şimdi yapabilirim. E bu, bu bir alta yaramıyor arkadaşlar. Ama bu çok güzel. Kriptonit nasıl yapılıyor? Kriptonit bloğu nasıl yapılıyor? Kriptonit nasıl yapılıyor? Bloğu nasıl yapılıyor Allah aşkına? Çok saçma. Neyse şuradan demirler alayım. Şuradan de şöyle bir tane kazma şeyim var zaten. Şimdi şunu ver. Bir tane bu. Bir tane bu. Tamam. Su falan da alırım.
Şöyle. Şimdi ilk demir bloğumu yapabilirim. Tamam. Demir blok hazır. Şu an, şu an Shazam'a dönüşmek için birinci parçasını tamamladım. Şimdi diğer daha bir sürü lazım. Şöyle ben burayı bir sürelik ev gibi bir şey yapsam sorun olur mu acaba bilmiyorum. Andezitim var. Buraya, burayı kapatmak için. Şöyle burayı ev gibi doğrusu büyütebilirim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle burası kaldı. Şunu kır. Şimdi bunu koy. Tamam. Ya.